Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? <coughs> Bir bakalım. Ayla Hanım merhabalar. Neslihan selamlar. Herkese merhabalar. Serap Hanım merhabalar. Evet arkadaşlar, canlı yayın uzun zamandır yapmıyorduk. Dün Sivas'taydık. Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyor zaten. Bugün Ankara'dayım. Şu an Ankara'da oteldeyim. Yarın da kısmet olursa da İzmir'e geçeceğim. Bilginiz olsun öncelikle. Sağ olun Seren Hanım. Teşekkür ederim. Kıbrıs'a da bakalım ne zaman bu karantinasız giriş olursa Kıbrıs'a da geçeceğiz. Bugün Ankara'dayım. Yarın sabahtan da ya da öğlen gibi çıkacağım. Yarın e, akşamüstü İzmir'de olacağım. iki üç gün daha İzmir'de olacağız. Yani Sivas'tan Ankara'ya geldik. Yarın İzmir'de olacağız. iki ya da üç gün İzmir'de kalacağım. Arkasından Bursa, arkasından İstanbul şeklinde olacak. Benimle görüşmek isteyen arkadaşlar bana WhatsApp'tan rica ediyorum ulaşsınlar. Açacağım evet. Merhabalar Damla, hoş geldin. Neslihan selamlar. Evet. Kart açalım. Uzun zamandır açmadık. Mustafa Bey selamlar. Bugün aradın ama yoldaydım. İki gündür otobüsler beni mahvetti. Uzun yol çekilmez hale geldi Mustafa Bey. Sevil Hanım iyiyim, teşekkür ederim. Ali Bey selamlar, Ali Gezer. Saygılar efendim. Siz buralara gelir miydiniz? İlk kartı biz Ayla Hanım'a açalım. Sivaslı arkadaşımıza. Ayla Hanım size gelsin ilk kart. Duygusal anlamda bir karmaşa. Yani ne yapacağınızı ne edeceğinizi bilemiyorsunuz. Bundan dolayı bir tutarsızlık var. Ama bugünlerde kesinlikle hayatınızda büyük bir değişim veya yeni bir renk gireceğinden işaret var. Ama akıldaki geçmişteki kişiyle ilgili çok pozitif yine de gözükmüyor maalesef. Neslihan, Neslihan, burada bir yetersizlik var hala. Yani karşı tarafla bizim aramızdaki ilişki konusunda sanki e, hala bir şeyler rayına oturmamış. Burada bir beklenti var. Bu beklentiye benzer bir işaret. Ama bu beklenti değişecek ve daha da güzel olacağına işaret inşallah. Ali Gezer sana gelsin. Ali Gezer, dikkat edersen burada kupalar var. Ve burada da bir tane kupa var. Kupalar bize gönül sevda işleri anlamına geliyor. Dikkat edersen burada ellerini ve ayaklarını bağlamış biri var. Hani ellerini ayaklarını bu şekilde bağlamak aslında kısmetini bağlamak. Ben hiçbirini istemiyorum havasını yarattığı için bir nevi ilişki konusunda sen bazı şeylere önünü kapatmışsın. Belki üç aylık dört aylık zaman zarfında biraz daha iyiye gideceğin bir işaret var. Neslihan Özdemir, İnşallah İstanbul'a geldiğimde de görüşelim sizinle. Ankara'ya geldik. Görüşeceğimiz arkadaşlarımız sağ olsunlar geldiler. dört beş kişiydi zaten. Onlarla da görüştük. Serap Koç. Serap Hanım, burada zafer elde etmek var. Bir şeyleri elde etmek, mutlu olmak, kupaları kaldırmak, oh be dünya varmış anlamlarına gelen bir şey. Çok güzel bir kart. İnşallah da böyle olur. Bu sayısal değerde üç. İnşallah da üç gün. Mümin Hanım merhabalar. Gül Mümin. Denge. Bazı şeyler rayına oturacak, istediğiniz gibi olacağına işaret. Buradaki kasıt o. Hani benim ayarımda, benim düzenimde, benim fikrimde birinden bahsediyor anlamına geliyor. Elif pişman olacak mı? Olacaktır. Onda da düzen kurulmayacak. Kimsenin ahıyla kimsenin ahı birbirine denk muhabbet olmaz, bunu bil. Eğer biri senin canını yaktıysa onun da canı yanacaktır. Bu da ona işaret aslında. Damla, aklındaki beyefendiyle ilgili çok karmaşık gözüküyor. Burada ağlayan bir kadın resmi var Damla. Bu da aklımızdaki kişinin bize bakış açısını bizi mutlu etmeyeceği ya da bizim istediğimiz gibi olmayacağı anlamına gelen bir ifade. Melike Naz, ölüm bir kötü son bir de yeni bir başlangıç anlamına da gelir. Yeni bir başlangıç da olabilir. Eğer devam eden bir ilişki varsa bitecek. İyi şekilde de bitmeyecek anlamında. Gülkan Mardanova. Tepelerin üstünde bir tane adamın çıkması, bir insanın kendini göstermesi, karşına çıkması, sana hani şey gibi ha. Hani bir anda karşıma çıktı. Küsmüştük, barıştık, tekrar görüştük. Bu çok güzel bir sürpriz bir karttır arkadaşlar. Bunu da bilmenizi istiyorum.
Yasemin Sar. Yasemin Hanım bir tane kara kedi var. Uğursuzluk, şanssızlık. Benle sevdiğimin arasında birinin girmesi. Ya da ailelerin izin vermemesi. Arada birinin olması ve bunun da bayan olmasından bahsediyor. Dikkat etmen gerekiyor. Misty Day. Güneş, ferahlamak, rahatlamak, oh be dünya varmış diyeceğim bir durum. Bu da e, ilişki konusunda istediğin gibi olacağını işaret bir durum. Seren Hanım, duygusal anlamda yalpalayan bir adamdan bahsediyor. Yani aklımızdaki kişi ne yapacağını, ne edeceğini bilmiyor. Kararsız. Ne yapacak, nasıl olacak bununla ilgili bir düşüncesi yok. Yani sonuna kadar gider mi? Hayır derim. Bir yerde biter mi? Yani çabuk biter mi? Ona da hayır. Ne yapacağı belirsiz şeklinde. Gülnar Hüseyinova. Burada severek ayrılma durumu var. Yani kupaları sırtını dönmüş ve ters tarafa gitmiş biri var. Bu da kesinlikle ilişki konusunda benim sevdiğimi biliyor ama buna rağmen ters tarafa gidiyor anlamına geliyor. Nilya Nil. İki arada bir derede kalmış biri var. Bu adam biri için birini kırmış. Ve bundan dolayı da üzüldüğünden bahsediyor. Ve bu da birazcık canınızı sıkacak bir görüntü. Yani seninle de olmayacak. İşin içinde başka biri varsa onu da olmayacak. Necati Bey, yarın İzmir'de olacağım. İnşallah görüşelim. Yarın günlerden, günleri de karıştırdım ben. Ee, üç gece orada kalacağım. İzmir'de kalacağım. Necati Bey, Alsancak'ta olacağım. İnşallah gelirsin. Otururuz bir çay içeriz. Evet Gül Mumin, size baktık efendim. Çok güzel çıktı. Günay Erdoğan. Günay Hanım, seni böyle ta eskiden bir arkadaşım vardı. Çok değer verdiğim. Onun adı da Günay Erdoğan'dı. Acaba sen misin ya? Boş beklenti Günay Hanım. Karşı tarafa uzun uzun bakan biri var ama bu boşuna bakıyor. Bir şey olmayacak gibi bir durumdan bahsediyor. Hani bekliyorsan boşuna bekliyorsun kasıtında. Şu videoyu biraz da likelasanız arkadaşlar. Şu like tuşuna biraz basın rica edeceğim sizden. Gülşen Arcak. Gülşen Hanım arayacak. Ama bu araması sonuna kadar gidecek bir potansiyeli işaret değil maalesef. Sorun da burada. Emine Turupçu, size bakmadık mı efendim? Selda Bilir. Selda çok güzel bir kart çıktı. İki tarafın birbirini sevmesi ve değer vermesi. Çok güzel bir kart. O da beni seviyor mu tarzında. Evet. Kesinlikle o da seviyor. İlerisi de güzel olacak. For you. For you da güzel bir şey çıktı. Ee, atın üzerine binmiş insanlar içinden geçen bir adam evlilik, evliliğe giden güzel bir şey olacağı anlamına geliyor. Güzel bir şey olacak. Benimle ciddi düşünüyor, güzel düşünüyor, evlenecek anlamında. Azize, Beyaz Atlı Prens. Hayatındaki doğru kişiyi bulacaksın. Yoksa bile hayatına beyaz atlı bir prens girecek anlamına gelen çok güzel bir kart. Beyza Aydın.
Aklınızdaki kişiyi beklemeli miyim? Burada bir kılıçası var. Kılıcın üzerine tacın olması evliliktir. Bence aklınızdaki kişiyle ilgili beklemelisiniz. Bu bekleme size faydası olacak. Buket buket. Bir kadının mütevazi bir şekilde oturması ve elinde yıldız alması, bir şeyleri eline alması ve düzen sağlaması anlamına gelen çok güzel bir kart. Celal Hüseyinzade. Uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi. E bu bahsettiğiniz isimlerin hayatınıza girmesi ve bununla ilgili bir şey olacaktır kesinlikle. Sevil Hanım, Bursa'da da iki gece kalmayı planlıyorum. Ama kararsızım. E, heykel tarafında mı kalayım, Yenişehir tarafında mı kalayım, Mudanya'da mı bilmiyorum. Yani onu daha kafamı kes, o anki ruh halimize bağlı. Emine Turupçu. Emine Hanım, sizde yıldız var. Bir kadının bir yerden bir yere alması, bazı düzenleri, bazı şeyleri kendisinin rayına oturtması anlamına gelen bir ifade. Bir şeyler olacak. Ama bu olacak şeyi de sen sağlayacaksın anlamına gelen bir şey. Selma Muhammed. Selma Hanım, çok yakında mutlu olacaksın maddi anlamda. Ve burada e, mutlu bir aile tablosu da maddi olarak da duygusal anlamda da güçlü olacaksın anlamına geliyor. Tayfun Aslı'yı sormuşsun Pamuk Şeker. Kesinlikle doğru bir kişi. Bir terazi, bir dengen olması uyumlu aklınızdaki kişiyle de olur. Hani o verdiğiniz isimleri ben burada söylemiyorum ama olur. Dilan Dilan. O aklındaki kişinin sana karşı sevgisi var. Burada mutlu bir aile tablosu var. Aklındaki kişi gerçekten olur mu? Olur. Dilek Hanım selamlar. Geleceğiz inşallah, sizinle de görüşürüz Dilek Hanım. Dilek Hanım, bizde araba var. Araba uzaklardan birinin gelmesi, değişim veya birinin adım atması anlamına geldiği için e, güzel olacağına işarettir. Dilek Onur bu. Bir de Dilek Kaya'ya bakalım. Dilek Kaya. Burada adamla kadının üstünün başına yırtık olması bir şeyle eksiklik olması anlamına geliyor. Yani tam olmayacak, bir şeyler eksik kalacak anlamına gelen maalesef bu durum. İnşallah güler yüzlü kazanacaksınız. İnşallah da öyle olur. Kader Kol. Önemli bir şeyler olacak. Ne olacakmış Kader Kol'da? Duygusal anlamda istediği şey bu dönemlerde olacakmış. Mahkeme tek başına bir anlam ifade etmediği için ikinci bir kart seçtim. Nostalji Dedektifi. Çok güzel bir kart. Azize bizde rahibe, temiz kadın ve evlenecek kadın anlamına geliyor. Bu her açıdan bakarsanız bakın, iki taraftan da hangi açıdan bakarsanız bakın bir şeylerin rayına oturacağı, bir resmiyet, bir evlilik olacağı anlamına geliyor.
Hadi bakalım. Kime bakalım? Hadi Lamia. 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 İki tarafında birbirine sevgisi var. Ama bir onu fişekliyor. Fitik, yani yönlendiriyor. Bundan dolayı sıkıntıya düşüyor. Bu da birazcık zamana değiştiği anlamına geliyor. Ama adamın sana karşı sevgisi vardır. Hatem Şahin, olgun bir insanın hayatınıza girmesi, karakter sahibi bir adam var aklınızdaki kişi ise de. Buna da gerisi güzel olur anlamına geliyor. Mert Koçyiğit, inşallah başarılı olursun değerli kardeşim. Balkız, İnşallah da aklındaki kişiyle olur. Vallahi yoruldum değerli dostlar. on iki dakikadır konuşuyoruz. Böyle devam edelim. Ara ara devam edeceğiz canlı yayınlara. Ama biraz yorgunum. Yoldan geldim. Yarın İzmir'de olacağımı, üç gün İzmir, arkasından Bursa ve arkasından İstanbul'da olacağımı, benimle yüz yüze görüşmek isteyen arkadaşların bana ulaşmasını WhatsApp'tan, Instagram'dan, Instagram kanalımızda Fatih ile Tarot. Oradan da bakarsanız teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için. Biliyorum bakmadıklarımız da var. Kusura bakmasınlar. Ara ara bakarız böyle. İyi bakın kendinize.